Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Marmaris'ten selamlar, sevgiler gönderiyorum. Cuma günü bir video çektim. X U yüzü, bankacılığı ve üç tane özel bankamızı değerlendirdim. Lütfen o videoyu izleyin. Dün de iki video attım arkadaşlar. O videoların da pazartesiden önce mutlaka izlenmesi gerektiğini düşünüyorum şahsen. Bakın cuma günkü videoda ben iki tane şart ileri sürdüm. Yani dört tane video yayınladım. Şahsi görüşümdür, nacizane. Yani bir yükseliş beklentimi dile getiriyorum. Ancak bunun şartlarını cuma günkü videoda dile getirdim. Rica ediyorum cuma günkü videoyu izlemeden bu videoyu "Aa hoca böyle düşünüyor, borsa uçacak kaçacak" olarak algılamayın. Lütfen o şartları da bir kenara not edin arkadaşlar. Şimdiki videoda ki hafta sonunun son videosu olacak. beş tane hisse analizini, grafik analizini yapmak istiyorum. Bunlardan birincisi G S D Holding. Değerleri burada. Çok iyi bilanço getirmedi biliyorsunuz ama o bilançoya rağmen hisse bedava durumunda. Denizcilik işlerindeki aksamalar nedeniyle aslında bu fiyatlarda kaldığını düşünüyorum. Ancak her hisse değerine gidecektir mutlaka arkadaşlar. Ve mutlaka da bu resesyonlar azalacaktır, savaşlar bitecektir, güzel haberler gelmeye başladıkça ilk tepki verecek hisseler bunlar olacaktır. Yani Enkay'dır, Tekfen'dir, G S D Holding'tir. En ufak toparlanmada kendini en hızlı yukarı atacak hisseler olarak bunların olduğunu düşünüyorum ben aslına bakarsanız. Tabii ki bunlara Ereğli'yi ekleyebiliriz, yani çelik firmalarını da ekleyebiliriz. Bunları bu gözle takip etmek gerektiğini, yani bu hisseler sektör çok iyi gitmiyor, öldü, bitti, battı, iflas etti gözüyle de bakmamak lazım. Bunlar bizim çok değerli güzel şirketlerimizdir arkadaşlar. Şöyle bir formasyon içerisinde mükemmel bir fincan kulp yapıyor aslına bakarsanız. Kulbunu, yani aslında fincan kulp değil de şöyle bir çanak yapmış. Şu şekilde çanak hedefine gitmiş ancak sonra buna kulp yapmaya karar vermiş beyefendi. Bu şekilde kulbuna iniyor. Bu hareketi yapan hisselerde asıl yükseliş arkadaşlar tabii şu dirençleri kırdıktan sonra başlar. Ancak biz alttan alıp küçük küçük yatırımlar yaparak yolumuzda ilerleyebiliriz. Yani yola çıkmış, uçmaya başlamış hisselere bütün parayla atlamak tabii bir tarz olabilir belki ama alttan toplayıp ufak ufak bu yükselişi hisseyle birlikte yaşamak da çok güzel bir hazdır. Bunu da seviyorum ben açıkçası. Bunlara bu gözle bakıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben hisselerde stopları, yani bu çektiğim dört videoda da hepsinde bütün hisselerde stopları verdim, hedefleri verdim, destekleri verdim, dirençleri verdim. Aynı şeyleri yapacağım arkadaşlar. Bunları ister not alın, ister S S'ini alın bu grafiklerin. Bu şekilde hareket etmeye çalışabilirsiniz. Bizim sistemimize göre son beş günde üç, dört, beş, dört, beşmiş arkadaşlar puanları G S D Holding'in. Yani benim ilk sayfamda, ana sayfamda durmuyordu bu. Biraz daha aşağıdaydı. Ben çok düzgün takip edemedim aslında G S D Holding'i ama adamlar gıdım gıdım bir toplama hareketleri içerisine girmişler gördüğünüz gibi. Peki şu aşamada neler yapılabilir? Şurada arkadaşlar ikili dibimiz oluşmuş. Yani bir W'dan, ikili dipten kalkıyor gibi bir izlenim var hissede.
Şuraya bir regresyon attım ben. üç tane çizgim var gördüğünüz gibi. Onlardan orta bölümü, yani şurayı dört sıfır yediyi yukarı kestikten sonra amaç bundan sonra en üstte gördüğümüz çizgimiz ve kırmızı kanalımızın üzerine atmak olacaktır. Peki bu noktadaki dirençleri nedir acaba? Hemen işaretleyeyim ben. Şu kırmızı önemli. Bunun üzerine attıktan sonra hisse bayağı bir rahatlayacaktır diyebiliriz. Şu bölgede bir direncimiz olabilir. Yani bu bölgeye geldikten sonra şurayı kastediyorum arkadaşlar. Buraya geldikten sonra ben burada bir küçük bir tobo yapacağım da diyebiliriz ise buna da dikkat etmek lazım. Bunu da bir kenara not alabilirsiniz. Dolayısıyla beş sıfır sekizde bir direnç olarak kabul edebiliriz. E M A'larımız henüz olgunlaşmamış. Tam olarak gördüğünüz gibi kırmızı yirmi bir günlüğümüz aşağıda, bunların yukarı kesilmesi lazım. Ancak ilk yapılması gereken şu E M A'ların üzerine atmak. Yani dört on dördün üzerine attıktan sonra biz fiyat hareketini yukarı alalım da alttan E M A'lar tık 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 kendini düzeltirler. Golden Cross'larını yaparlar diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla dört on dörtlerde bize direnç olacaktır. Bu sarı yüz günlüğü yazmak istemiyorum. Hemen hemen yakın aynı noktada sayılırlar. dört saatlikte gördüğünüz gibi Ichimoku bulutunun üstüne atmışız. Harika. Ancak günlükte henüz Ichimoku bulutuna ulaşmamışız. Hangi noktadan ulaşırız bilemiyoruz tabii, tabii ki ama şu noktalardan yukarı gittiğini varsayarsak şurada bir direncimiz var dört otuz yedide. Daha sonra şu bölgede, yani bulut çıkışında dört elli yedide bir direncimiz olacaktır. En son artık şu bölgeye beş doksan altıya gelip arkadaşlar şurası zaten hedefte, o hedefe gelmiş bir kere. İkinci kez gelecek oraya. Şurada insanlar ikili tepe oldu tartışmaları yapacaklardır. Şu şöyle bir hareket. Burada da şöyle bir kulp yapıp kendisine hissenin beş doksan altı altının üzerine atıp bir sonraki hedefi olan yedi elli dokuzlara doğru hareket edeceği izlenimini veriyor. Yani izlenimini veriyor demeyeyim ben. Bu grafiklerin normal işleyiş tarzı budur arkadaşlar. Şurada gördüğünüz Aqua kanalların da benim ne kadar güzel işlediğini ekranda görebilirsiniz. Peki bu hissede nerede stop olabiliriz acaba? Şu orta çizgimizin, yani regresyon trendinin orta bölümünün aşağısına gelmemesini. Yani buradan direkt aşağıya gelecek olursa üç seksen dörtte şurada kanal desteğimiz var. Buraları da üç altmış sekizleri stop olarak kullanabilirsiniz. Borsa bozarsa, hisse bozarsa, kötü haberler gelirse bu şekilde stoplu hareket edebilirsiniz diyorum ve bir sonraki hissemize geçiyorum. Ereğli'nin bize sunduğu grafik bu. Arkadaşlar bilmiyorum fark ediyor musunuz ama ben grafiklerimi çok seviyorum. Yani gayet sade, net, her şey ortada, tertemiz grafikler. Yani tabii ki karman çorman bir ton çalışmaların sonucunda çıkıyor bu. Yani yok R S I'ine bakıyorsun, M A C D'sine bakıyorsun, ona bakıyorsun, buna bakıyorsun. Giren çıkan paralarına bakıyorsun, hacmine bakıyorsun. İnan çok noktaya bakılıyor ama artık şu videoyu sunma noktasında benim size sunduğum grafiklerin gerçekten çok hoş, gayet açık, anlaşılır, net olduğunu düşünüyorum. Kendi sitemizde Ereğli üç dört dört üç dört son beş günlük puanları arkadaşlar. Tabii ki yani Ereğli'nin durumunu konuşmaya gerek yok açıkçası.
Resesyonlar azalır, Avrupa toparlar, bunların ihracatları artar, çelik üretimi ve satışları artar. Ancak borsa arkadaşlar geleceği fiyatlar. Dolayısıyla biz bu grafiğin işleyişini takip etmek zorundayız. Bu lafımı da unutmayın arkadaşlar. Borsa geleceği fiyatlar. Bugünü değil kesinlikle. Dolayısıyla buradan şöyle bir anlam çıkarabilirsiniz. Bakın siz, yani ben aşağı yukarı yirmi üç yirmi dört senedir borsayla ilgileniyorum. Ben daha önce yabancı oranının artmasının ne demek olduğunu borsada gördüm. Bakın, kurumlar hiçbir şey söylemezler. Hiç kimse sanki böyle ağızlarında bir bakla var ama çıkarmak istemiyormuşçasına. Yabancı o kadar sinsi, o kadar triklerle, o kadar oyunlar yaparak, yani o kurum üzerinden alır, o kurum üzerinden satar. Gider o kurumla anlaşır, o kurum televizyonlara çıkar, borsa iyi olmayacak der. Buradan sizi yanıltırlar. O kurumdan alım yapar, o kurumdan satar, sonra götürür hiç ummadığınız yerde saklamaya kalkar. Siz o saklanan notları gördüğünüzde zaten iş, zaten iş işten geçmiş, yükseliş yarıya gelmiştir. Lütfen bu yabancı girişini çok iyi takip edin arkadaşlar. Herkes bas bas bağırıyor. Tahvillere yabancı giriyor, borsaya girmiyor. Tahvillere giriyor, borsaya girmiyor. Kardeşim, borsaya giren yabancı girişini takip etmek inanın hiç kolay değildir. Ekranlar oraya buraya çıkıp da yabancı bu kadar almış, bu kadar satmış diyenlere de çok inanmayın. O kurumların kötü olduğundan söylemiyorum ben. İnanın o kurumları da aldatırlar arkadaşlar. Yani bu adamların o kadar çok trikleri, o kadar çok entrikaları vardır ki siz yabancı girişini fark ettiğinde borsa bilmem nerelere çıkmış olur. Ondan sonra alayım mı almayayım mı, buradan alınır mı derken gider o grafikler hedeflerine ulaşır. Siz gider artık borsa buradan yukarı gidiyor dersiniz, malı elinize yığarlar, kalırsınız ortada arkadaşlar. Lütfen bugünlerde çok akıllı, mantıklı hareketler yapın. Bakın çok sade grafikler veriyorum. Stop yerlerinde koyuyorum. Stop ne demek arkadaşlar? Bir hisseyi aldınız. Yukarı gidiyorsa bugünlerde ellemeyin. Oturun tutun arkadaşlar. Hiç kımıldamayın. Stop oldu. Ortalık bozuluyor. Zaten haberler her şey kötü gelmeye başlar. Felaket tellalları, kara, kara bulutlar ortalarda dolanmaya başlarlar. O noktada bakın stop oldunuz. Stop olduktan sonra alıp bavulunuzu gitmeyin arkadaşlar. Sizi stop ettirirler. Size ayı tuzakları yaparlar. Sattığınızda kalırsınız. Yani stop olduğunuz bir noktada. Ondan sonra geri çıktığında lütfen hissenizi geri alın. Sizi silkelemek için bir daha aşağı vurabilirler. Kardeşim hiç üşenme. Sat al, sat at. Bu al tut günleri gelecek arkadaşlar. Yani şuraya bu fincan kulpları, bu hedefleri çiziyoruz. Bunlar buraya gelecekler. Ancak sizi silkelemek için, size para kazandırmamak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Tamam, şu noktada ve şu noktada asıl kazançlar başlayacaktır hisselerde ama adamlar buraya kadar kazanmış olacaklar zaten. Siz ortada kalacaksınız. Yani adamlar parayı katladıktan sonra siz yüzde otuz kazanıp yüzde otuz kazandım diye sevineceksiniz. Lütfen Al-sat döneminde miyiz? Al-tut döneminde miyiz? Bunu lütfen kendi beyninizde güzel tasarlayın. Planlarınızı düzgün yapın. Çok korkak da olmayın bugünlerde. Çok cesur da olmayın. Sizden rica ediyorum. Yavaş yavaş al tut dönemi gelmeye başlıyor. Tahtada malını al, çekil kenara, bir daha kımıldama. O tahtada al sat yapma. İki kademede mi alırsın, ne kadar da alırsın bilemiyorum ama lütfen al, al malını bir daha o tahtada görünme. Hisselerini düzgün belirle. beş ile on beş arası hisseni belirle. Paranı böl arkadaşlar. Kaç kademede girecekseniz, ki bugünlerde iki kademede girilmesinin uygun olduğunu düşünüyorum ben. Tamamıyla size tecrübelerimden bahsediyorum. Yani ben bu grafiklerin buradan deli gibi aşağıya çakılacaklarını pek görmüyorum. Gelip de bu buraya bir daha yirmi yedilere bu Ereğli'nin geleceği izlenimi bu grafiklerde yok. He, bana göre sorumluluk almayın. Kesinlikle sorumluluk almam. Zaten konuşurken korkuyorum arkadaşlar. Yani bir yandan size para kazandırmak istiyorum. Kendim de kazanmak istiyorum. Hep beraber kazanalım istiyorum. Çok da emin konuşmak istemiyorum ama laflarımdan biraz bir şeyler anlamaya çalışın arkadaşlar. Ne çok cesur olun ne de çok korkak olun. Sizden istirham ediyorum. Şu verdiğim rakamları not edin. O rakamlarla çocuk oyunu oynar gibi, mahallede oynar gibi tek tek al sat, al sat, al sat. Yani stop mu ettirdi? O stop hiç sorun değil. Geri yukarı mı verdi? Al kardeşim geri. Hiç üşenme, hiç korkma. Borsada ben para kazanma günlerinin yavaş yavaş geldiğine inanıyorum. Umarım haklı çıkar. Yani ben çok bir halt bildiğimden söylemiyorum bunları. Ben burada grafik okuyorum ve okudum ve okuduğum grafikler bunu söylüyor bana. Sizden istirham ediyorum. Bakın bu hissenin stop noktası neresi? Bu kanalı aşağı verirse ve zaten bu kanalı aşağı verdiğinde şu orta çizgimizi de aşağı vermiş olacak. Aşağı yukarı otuz yedilerde stopu var. Bu hissenin stop noktalarından birisi bu. Peki bu hisse şu an alım yerinde mi? Şu an alım yerinde değil. Ne zaman alım yerinde? Şu beyazın üzerine atması lazım arkadaşlar. Şu beyazın üzerine atma noktası da şurası. Yani kırk seksen iki. kırk biri bulduktan sonra bu hisse alınabilir mi? Alınabilir. Bakın tüm E M A'larımızın üzerine atmış. E M A'larla ilgili hiçbir şey yazmayacağım buraya. Ama E M A'ya göre stop belirleyecekseniz burası otuz dokuz yirmi sekiz. Hemen altında da iki yüz günlük var arkadaşlar. Yani bu Ereğli kötü günleri fiyatlayacağını fiyatladı zaten. Yani bir daha gelip nerelere çakarlar bu hisseyi bilemiyorum. Bu arada şu da biraz kaymış ama şunu şöyle de alabiliriz. otuz yediler diyebiliriz stop noktası olarak. otuz dokuz yirmi sekizde bir stop noktası olabilir. kırk seksen iki alım yeri olarak not alınabilir. Peki yukarıda başka ne dirençleri var? Hemen onlara bakalım. dört saatlikte Ichimoku bulutunun üstüne çıkmışız. Ichimoku ile ilgili bir derdimiz yok arkadaşlar. Aynı bu noktadan yukarı gidecek olursa şu noktada Ichimoku giriş direncimiz var. Şurada da çıkış direncimiz var. İşte ondan sonra yavaş yavaş para kazanma günleri görünmeye başlayacaktır Ereğli'de. Alt noktaları hallettiğimi düşünüyorum. Peki nasıl bir formasyon var? Öncelikle çok güzel bir kanal içerisinde hareket ettiğini görüyorsunuz hissemizin. Onu bir kenara bırakalım. Şöyle bir omuz, baş, omuz diyebilirsiniz. Yok hocam burası sol omuz falan değil, burayı boş ver diyebilirsin. İyi peki. Şöyle ben fincan kulp yapıyor diyeyim. Veya şurası bir çanaktı. Çanak tamamlamaya gitmediği için fincan kulba vurdu. O yüzden gelin şuna fincan kulpta anlaşalım.
Kulbumuzu yukarı vermeye başlamış mı? Başlamış. Lütfen şu rakamları bir yere not alın arkadaşlar. Kafa karıştırmasın diye onları sileceğim birazdan. Ya da silmeyeyim, dursun burada. Şuraya gelecek hissemiz. Buraya gelince bir dirençle karşılaşacak. Bu noktada kırk sekiz kırk iki direkt yukarı vermeyip de bir tane daha şöyle kulp bir tane daha yapabilir. Hiç sorun değil. Ancak şuranın aslında bir anlamı olmamakla birlikte zirve olduğu için elli üç altmış bize bir sıkıntı çıkarabilir. Zaten o bölgeye geldiğimizde gördüğünüz gibi kanalımızın da hemen hemen üstüne atmış olacağız. Peki bu hissemizin hedefi nedir? Arkadaşlar bu hisselerin hedeflerini verir, verirken kesinlikle yanlış anlaşılmak istemiyorum. Bu hedefleri şahsi olarak ben vermiyorum. Bu hedefleri grafikler veriyor ve bu grafik bir bilimse, ilimse, böyle bir gerçek varsa bu gerçekler bize bu hedefleri veriyor. Çok korkuyorum. Yani piyasada manipülasyon yapan, insanları aldatan, abuk subuk konuşan insanlardan biri olarak algılanmak korkusu içimde her zaman var. Dolayısıyla ben size aldığım sattığım hisseleri zaten söylemiyorum. Ya itiraf edeyim, bu Ereğli yok bende. Ama ben alım satım noktalarını belirliyorum. Elimde param olursa, ne dedim ben size, şu beyazın üstüne atarsa atıyorum kırk seksen ikiler. Burada elimde para olursa ben bunu alırım. Ancak ben size aldığım sattığım hisseleri söylemiyorum. Size ben yüzlerce grafik paylaşıyorum. Yani bunun ben hangi birini alacağım, hangi birini satacağım. Ben de sizin gibi oturup trade yapıyorum, alıyorum, satıyorum. Ama neye göre yapıyorum? Bu size hangi bilgileri veriyorsam ona göre yapıyorum. Yani ben uzaydan sizden sakladığım arka planda bilgilerim yok ki benim. Dolayısıyla ben de bu bilgilere göre alıyorum, satıyorum, gerisine ya nasip diyorum. Ama gerçekten de piyasadaki o kötü insanlardan biri, olga, biri olarak algılanabilmek beni gerçekten çok korkutuyor. Ben bir eğitimci olarak algılanmak istiyorum. Başka hiçbir amacım yok. Ben borsada kendi paramı zaten kazanıyorum arkadaşlar. Benimle birlikte şu verdiğim bilgilerden faydalanarak üç beş kişi daha üç kuruş kazanırsa ben bundan mutlu olurum, memnun olurum. Başka bir şey değil arkadaşlar. Şimdi şu gördüğünüz kanalı üçe çıkardım ben. Dolayısıyla bu kanalların üst tarafları bize mutlaka direnç olacaktır ve satım noktası teşkil edebilir. Şurası bir hedefimiz altmış beş doksan. Yani ben buradan kırk liradan almışım bu hisseyi. altmış beş doksana giderse ben bunu satarım arkadaşım. Ondan sonraki hareketlerini de kontrol ederim. Ha, burayı kırdı. Yukarı gitti. Onayını aldı. Şuraya döndü. İmkanım varsa, param varsa, elimde başka hisseler yoksa alırım bir daha. Bu sefer ne yaparım? altmış beş doksanı stop bellerim. Bu kadar basit ya. Şunu tekrar söylüyorum. Şu beyaz bizim çanak hedefimiz arkadaşlar. Ama aynı zamanda şu gördüğünüz kanalın da tepesine geldiği için altmış beşler güzel bir satım ya da şöyle satarsın ve etrafa bakarsın, sağa sola yüzde elli karını cebine indirmişsin. Ondan sonra biraz daha ürkek hareketlerle üç beş daha kazanma yoluna gidilebilir. Ancak ne oldu? O hisse ve borsa buradan atıyorum düzeltmeye girdi. Ondan sonra bunun A B C'sini takip edersin. Sonra aradan iki ay üç ay geçer, tekrar borsaya gireriz. Gerisi ya nasiptir arkadaşlar. Geçiyorum bir sonraki hisseme.
Şimdi analizini yapmak istediğim hisse de Doğan Şirketler Grubu Dohol arkadaşlar. Yine tertemiz bir grafiği buyurun karşınıza koydum. Şurası yani hemen sarı çizgimiz, yani regresyon trendimizin de dibi on iki yetmiş dörtleri stop olarak belirleyebilirsiniz. Sistemimizde gördüğünüz gibi son beş gün üç, dört, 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 üç. üç bizim deneme puanımız biliyorsunuz. dört ve beş gayet güzel puanlar. Bunu da bildirmek istiyorum. Diğer değerlerine de buradan bakabilirsiniz. E M A'ları atıp bu bölgeyi yakınlaştırdığımda şurada hemen E M A yirmi bir ve elli günlük direncimiz var. on üç ellilere tekabül ediyor. Hemen onun üstünde şu noktamız mutlaka bize direnç olacaktır. on üç seksen dokuzda. Burayı yukarı attıktan sonra artık bu bölgeye gidebiliriz diye düşünebiliriz. Ondan sonra asıl bizim rahatlamamıza bizi yakınlaştıran on beş üstü. on beş üstünü attıktan sonra bu ise ballı kaymak arkadaşlar. Buranın hedefi neymiş? Buranın hedefi yirmilermiş. Yani aşağı yukarı yine yüzde elli noktalarında kazanç imkanı sunabilecek bir şirket durumunda Dohol arkadaşlar. Ichimoku'ya da hemen bakalım. Bir diğer hissemize geçelim arzu ederseniz. Ichimoku'da bir de direnç vaziyetinde şu an. Şu nokta direnç olacaktır on üç altmış dört. Buradan çıkış noktası aşağı yukarı on dördün üstü. Yani on dördün üstüne attıktan sonra on beşe çok rahat gideceğini bu hissenin hesaplayabiliriz arkadaşlar. on beşe gittikten sonra buralarda biraz debeleniriz. Ama oraları kırdıktan sonra değme keyfime, al tut yat keyfine bak arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. Aşağı gelirse borsamız ve Dohol de gelecektir tabii ki. Borsa uyar çünkü. on iki yetmiş dört stop arkadaşlar. on dört, on dördü geçtikten sonra on beş, on beşin üstü de ballı kaymak. Bu kadar basit. Hiç karıştırmaya, kurcalamaya, ona buna gerek olduğunu düşünmüyorum ben. İlla bakacaksınız arkadaşlar. Bakın iki saatlikte, üç saatlikte ve dört saatlikte dipten kalkıyor hissemiz. Bir ile günlük biraz zirvelerde dolanıyor. Onlar da çok sorun değil bence. Bu hisse yukarı attıktan sonra o çizgiler de kendilerini düzelteceklerdir, toparlayacaklardır diye düşünüyorum. Bu hisse analizim benim gayet sade, net, açık, her şey ortada. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım hayrını görürsünüz bu çalışmanın diyorum ve bir sonraki hisseme geçiyorum. Analizini yapmak istediğim sıradaki hissem Alarko arkadaşlar. Son günlerde patron satışlarıyla, ortak satışlarıyla biliyorsunuz gündeme geldi. Şu şekilde değerleri var. Gayet ucuz durumda bir holdingimiz aslına bakarsanız. Son bizim sistemimize göre son beş gün iki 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 yani hissemiz komple satta. Yani şu an gidip Alarko'yu alacak hiçbir durum yok. Burada şu hareketi yaptıktan sonra şuraya hedefine gelmiş hissemiz. Çok güzel. Hedefine geldikten sonra yeni bir formasyona başvurmuş. O formasyonun adını düşen takoz arkadaşlar. Buyurun. O takoz içerisinde aşağı doğru düşüşünü yani dördüncü dalga düzeltmesini yapıyor hissemiz. Şu an alınır mı? Kesinlikle alınmaz. Yani ben zaten buradan alınmaz dediğim noktaları net olarak size ifade ediyorum. Bu hisse buradan alınmaz. Bitti. Ne zaman alınır? Ona bakalım. Şurayı kırdıktan sonra alınır. Yani şu beyaz orta çizgimizi yukarı attıktan sonra yüz ikinin üstünde alım denenebilir, alınabilir. Onun üzerinde şu nokta bize direnç oluşturacaktır. yüz on iki. E hocam ben buradan alayım yüzden ne güzel on iki, yüzde on para kazanırım. Siz bilirsiniz ama şu an değil. yüz ikinin üzerine attıktan sonra.
Bakın hissemiz E M A'larımızın da altında iki yüz günlüğe doğru yol alma ihtimali var. Yani şu nokta çok güzel bir doksan üç doksan, doksan üç altmışlar, doksan dörtler çok güzel bir alım ve aynı zamanda stop olma noktası teşkil edebilir. Yani burada alıp beyazın altına kırdığında doksan bir seksen, yani doksanın altına verdiğinde stop olur geçebilirsin. Böyle bir politika güdülebilir bu hissede. Ancak buraların ben satım değil aslına bakarsanız alım noktası olduğunu düşünüyorum. Yani bu hissenin ben bu noktaları aşağıya vereceğini düşünmüyorum. E, patron satıyor, ortak satıyor. Arkadaşlar size bir tüyo vereyim mi? Hisse geri alımı yapıp da yükselen hisseleri bana söyler misiniz? Sahol haftalardır alım yapıyor. Yükseliyor mu? Hayır. Şişe haftalardır alım yapıyor. Yükseliyor mu? Hayır. yetmişli fiyatlarda bende BİM hissesi vardı. Patron deli gibi hisse alıyordu. Yükseliyor muydu? Hayır. Arkadaşlar patron şirket hisse alıyor, hisse yukarı gidecek diye bir şey yok. Lütfen bu bilgiyi kafanızın bir kenarına yazın. Şunu da unutmayın. Patron hisse satıyor, ortaklar hisse satıyor, bu hisse çakılacak diye bir şey yok arkadaşlar. Peki sizce ben patronun mal sattığımı yoksa mal aldığım hisselerde yükseliş yönünde daha umutlu olurum diye bir soru sorayım ve hemen cevabını da vereyim. Patronun mal sattığı hisselerden ben daha çok umutluyum. Yükseliş anlamında söylüyorum arkadaşlar. Patronun mal sattığı hisselerin tabii ki bu satış bittikten sonra hisse düzeltmesini, grafikler düzeltmesini yaptıktan sonra hangi hisse daha hızlı yukarı gider derseniz patronun mal sattığı hisseler daha yukarı gider. Bunu aklınızın bir kenarına not alın. Ben bunu da herkese söylemem, herkesle paylaşmam. Yani şu videonun bu anını izleyenler için paylaşmış olayım. İzlemeyenler canı sağ olsun. Yukarıda E M A dirençleri. Buyurun şurası yüz altı direnç arkadaşlar. Hemen üstünde elli günlük var. yüz dokuz direnç arkadaşlar. Yani aslına bakarsanız yüz ikinin üstü bu hissede çok güzel. Buralarda bu hisse insanı mahveder, sinir eder, kanser eder arkadaşlar. Dolayısıyla yüz on iki üstünde bu hisse çok güzel olur. Alın şu doksanlardan. Hemen altına giderse verin gitsin. Yukarı dönerse de sabırla bekleyin arkadaşlar. Yatırımcı olun. Yani tam yatırımcı olunacak. Alıp malın tutulacağı günlerde. Alın çekilin kenarı bir daha tahtada görünmeyin diye size nacizane tecrübeme dayanarak bir tavsiyede bulunuyorum. Başka bir şey değildir. Y T D yazıyorlar. Yatırım tavsiyesi değildir diyorlar. Tabii insanlar birilerini etkilemekten, birilerine mal aldırıp o kişinin zarar etmesinden, sonra gelip o kişiyi suçlamasından korkuyorlar arkadaşlar. İyi de korkalım, korkalım, korkalım nereye kadar onu da bilemiyorum aslına bakarsanız. Yani gayet dürüst, düzgün, borsa tecrübesi olan bir insan aşağı yukarı şuralarda bir şeyler söylüyor. Ancak sizin de biraz olgun olmanız gerekiyor. Öyle abuk subuk düşüncelerle aldı hisse yüzde bir düştü. E, hocam buradan al dediniz de siz hisse düştü bak ben ne yapacağım şimdi. Ama tekrar söylüyorum ben bu işlere girmiyorum. Kesinlikle tavsiyede de bulunmuyorum.
Kendi kararlarınızı kendiniz verin diye oturup orada onlarca eğitim videosu da çektim. Kendi kararlarınızı kendiniz verin arkadaşlar. Ben sizin hiçbir şeyinize karışamam ama üç kuruşluk deneyimimi anlatıyorum. Ne yaparsanız yapın. Ichimoku bulutunda arkadaşlar dört saatliğin de altındayız. Dolayısıyla günlüğün de altındayız. Ichimoku bulutu henüz bize al vermiyor. Şu kırmızı kanalı yukarı attıktan sonra şu rakamları sileyim birkaçını, en azından ortalık temizlensin. Şu bölgeye gelince bir dirençle boğuşuruz. Ancak gördüğünüz gibi bulutumuz çok ince arkadaşlar. Yani bu buluta kadar yükseldikten sonra şu regresyon üst kanalını da yukarı verdikten sonra bu bulutun çok fazla direnç olacağını düşünmüyorum ben. Ancak yine de rakamları yazayım buraya. Asıl yükseliş yani yüz yirmi bir seksen yukarısında olacaktır. Şurası yüz otuz beş nokta altı yine bize direnç oluşturacaktır. İşte onu da hallettikten sonra asıl hedeflerimize bu hissede yürüyebiliriz. Hedefimiz yüz doksan beşler, iki yüzler diyebilirim ben bu hissede. İşte onu diyorum ya, ya hocam yüz otuz beşten alacağım ben bundan sonra tamam para kazanmaya başlayacağım da yüz otuz beş, yüz doksan beş. E o zaman alacaksın burada iki yüz günlükte doksan lirada sakin sakin usul usul sabırlı bir şekilde bekleyeceksin. Bu kadar basit bence arkadaşlar. Böyle bir grafik tavsiyesinde bulunabilirim. Onun dışında ne yaparsanız yapın. Kendi bilginize, algınıza, birikiminize göre hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ben güzel bir analiz olduğunu düşünüyorum ve bir sonraki grafik analizime geçiyorum. Buyurun size hoş bir O Y A K C grafiği arkadaşlar. Sistemimizde üç, dört, beş, beş, beş. Yani bakın hisse aslında şurada dipten dönüyor kırk, altmış altılarda. Şu an yetmiş bir lirada hissemiz. Ancak gördüğünüz gibi üç gündür hissemiz beş puan almış bizden. Bu da benim çok hoşuma gitti. Diğer değerlerine buradan bilanço falan filan bakabilirsiniz. Kendiniz de bakabilirsiniz zaten. Şu şekilde bir çanak hedefimiz vardı. Buyurun, bu çanağın hedefi yetmiş beş aşağı yukarı bu rakamlardı. Buraya gelmiş ve ondan sonra kulba, yani ben fincan kulp yapacağım demiş bence hissemiz. Ve çok güzel bir kulp hareketine yatıyor. Az önceki hissemiz, yani şu beyaz ortanın altındaydı biliyorsunuz. Bu hissemiz ise orayı yukarı vermiş, en üst direncimize gelmiş. Regresyon trendinin üst kanal direncine gelmiş. Dolayısıyla bu dirençten mal alınmaz arkadaşlar. Bunu yani yetmiş bir yirmi beşleri yukarı vermek zorunda. Daha önceki hedef olan yetmiş beş kırk beş çizgisi şu beyaz. Orası bir sorun oluşturabilir mi? Oluşturabilir tabii ki. Neden olmasın? Şu gördüğünüz üç tane sarı kanalım var. Bakın bu kanalımızın dibinden, yani temel trend çizgimizden yukarı dönüyor bu hissemiz. Aslında buralar çok güzel alım noktaları ve aynı zamanda stop noktaları. Yani burada altmış yedi lirada al, aşağı verirse sat. Çok güzel bir hareket olurmuş. Ancak altmış yedi ile yetmiş bir yetmiş iki arasında da hiçbir fark olduğunu düşünmüyorum ben. Gördüğünüz gibi E M A'ların da üstüne atmışız. Biz bunun üstünde kaldığımız sürece, yani şunu not alabilirsiniz.
yetmiş liranın üstünde kaldığımız sürece E M A'lar aşağıda kendilerini Golden Cross'larla düzelteceklerdir. Bu yetmiş rakamını iyi belirleyin. Bunu stop olarak da belirleyip şuralarda yani altmış sekiz ellilerde tekrar al sat hareketlerine başvurulabilir arkadaşlar. dört saatlikte bulutun üzerine çıkmışız. Günlükte henüz o noktaya gelmemişiz. Yani az önceki hissemiz gibi aslına bakarsanız şu beyaz kanalımızın üzerine atarsak, yani yetmiş bir otuz beşlerin üzerine atarsak bu bulutla uğraşacağız ama bu kanalın yani regresyon trendinin üzerine attıktan sonra ben buranın yani bulutumuzun çok büyük bir engel teşkil edeceğini düşünmüyorum. bir saat iki saat buralarda oyalanıp yukarı verebilir diye düşünüyorum. yetmiş iki yetmiş beş. Bulutun üzerine atma noktamız da yetmiş beş. E burada yetmiş beş kırk beşimiz var zaten. Yani yetmiş altı ve üzerinde bu hissede yat babam, kebap babam, rahat rahat paramızı kazan babam yapabiliriz diye düşünüyorum. Şurası zirvemiz. Burası sıkıntı yaratır mı? Yaratır tabii ki. seksen dokuz lira. Peki seksen dokuz lirayı da geçerse bu hissemiz nereye gidebilir? İkinci hedefimiz olan doksan dokuz elli beşlere gidebilir arkadaşlar. Ya hocam borsa güzel olursa bu da buraya çok güzel bir bu koca devasa fincan kulbu yapmış. yüz yirmi ikiye gitmez mi? Niye gitmesin? Orası da ya nasip noktası diyelim arkadaşlar. beş tane hissenin daha analizini yani bu hafta sonuna dair gerçekleştirmiş oldum. Bu hafta sonuna dair çalışmalarımı ben bitirdim. Aklıma önemli bir nokta gelirse belki bir video daha çekebilirim. Belli olmaz ama onun dışında şu pazar günü rahat rahat geçirip bir dinlenmek istiyorum. Yarın yine yorucu bir borsa gününe başlıyoruz. Bakın tekrar söylüyorum arkadaşlar. Cuma günü bir video çektim ben. Orada şartlarını belirttim. Borsa dedim şu düşeni kırarsa, şunu yaparsa, bunu yaparsa, X-Bank şunu yaparsa, bunu yaparsa ondan sonra buyurun hisselerimizde yukarıdaki dirençleri kovalayabiliriz. Ancak aksi olması durumunda alttaki destekleri kovalayacağız. Stop noktalarımızı kovalayacağız. Ne stop olmaktan korkacağız ne başka bir şey. Bas tuşa geç arkadaşım. Yukarı mı çıktı? Geri al. Dolayısıyla bunu yapabilirseniz borsada ben yavaş yavaş al tut devrinin gelmekte olduğunu, yanaşmakta olduğunu düşünüyorum. Umarım iyi günlerimize vesile olan videolar olmuşlardır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi hafta sonları arkadaşlar.